Arkadaşlar cumartesi günü ameliyat oldum. Cumartesi, pazar, yok, perşembe günü ameliyat oldum. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bugün dördüncü günü. Perşembe günü oldu. Arkadaşlar istek atma, ben yabancı kişiye yayın almıyorum. Arkadaşlar bugün kaçıncı gün biliyor musunuz? Dördüncü günü.
Arayayım ben.
Sence ben güzel olmuş muyum aşkım? Hele bir
Sen taş gibi taş gibi oldun.
hele görüntülü ara bana bak.
Taş taş. Ay dur bakayım bir. Yazgül dur.
Açtım açtım.
Göster bir kız.
Ayaklarım böyle. Takmışlar aşkım, gördün mü?
Aa. Ha o çoraplar şey için.
Tabii.
O çoraplar şey için. E, tromboz olma diye. E gerisini göster.
Ha gördün. Bu da karnım.
Ay kız bu Melek Azat'ınkinden daha büyük. Götün. Ay pardon toton. Gözüküyor gözüküyor.
Nasıl? Dur bekle.
Ay.
Görünüyor.
Aa bu me sen Melek Azat'ı tanıyor musun?
Evet.
Kız seninki onunkinden daha büyük.
Ona benzemiş.
Onunkinden daha büyük olmuş sanki. Ama seninki daha güzel.
Kız büyük değil.
Yazgül seninki daha güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay karnın çok güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Ay bacaklarında kız. Bak bacakları da ince duruyor.
Bacaklar bunu niye taktı biliyorsun? Doktor diye bir hafta tak. Kalksın, kalkmasın.
Kalk bakayım yürü bakayım nasıl yürüyorsun. Kalk bakayım yavaş yavaş.
Dur bekle. Bekle. Bana bir kalçamı niye böyle yapmış hayata yok ya.
Kalçan güzel olmuş kız. Melek, Az Melek Azat'ınki gibi olmuş.
Kimse gösterme ha.
Yok kız seni gösterir miyim? Manyak mısın?
Baktım. Oy. Gördün beni.
Ay bak.
Bu tarafa dön değil.
Heh.
Ya da ölüyorum ya.
Kurban olayım.
Dur bekle.
Ha, bekliyorum.
Dur.
Göster bakayım. Ay. Yazgül çok güzel olmuş.
Bir daha şiş.
Ödem var daha ödem.
Daha ödem var değil mi? Güzel olmuş ya.
Ta- Ay çok güzel olmuş Yazgül. İşte o ödemler niye geldi biliyorsun değil mi? O büyü yaptılar ya, domuz yağısı sürdüler ya, makinaları okudular, üflediler ya, ondan geldi.
Ay öldüm Eda.
Bak sen öl diye yaptılar ama sen öl diye yaptılar ama beceremediler. Kız o evde niye yanında kimse yok senin ya?
Ay öldüm Eda. Uzandım öldüm aşkım.
Ha, tuvalete gittin mi?
Tuvalete büyük abdestimi yapamıyorum ama idrarımı yapıyorum.
Büyük abdesti de yap. Bir git sıç rahatlarsın bak. Yayına
Doktor ilaç verdi bana, onu yersem iyileşirim inşallah olur.
İyi tamam yayına gel yayına. Hadi gel geri orada konuşalım. Gördün ya ama telefonu.
Nasıl olmuş doğru söyle ama Allah, Allah aşkına.
Kız çok güzel olmuş.
Biliyorum. Nasıl olmuş?
Şey, e, Melek Azat'ınkinden daha güzel, daha büyük olmuş.
Allah. Evet.
Şey, bir şey bir şey o ağrılar niye var biliyorsun değil mi? Büyüler yüzünden var.
Ne? Bilmiyorum ki. Aşko bir de Melek Azat'ın ilk yaptığı e, öyledir. Şimdiki hali çirkin. Onu ilk yaptığı daha güzel.
Sen daha güzel olmuşsun. Böyle büyük böyle. Karpuz gibi.
Benimki ondan güzel oldu evet.
Ama çok ağrıyor değil mi? Kız çok. Ama neresini yaptırdı? Karnıyla totosunu yaptırdı.
Diyor ki çok büyük olmuş. Siz görmediniz ki.
Ben gördüm büyük. Zaten büyüktü daha.
Aşkım.
Zaten büyüktü daha büyük olmuş. Kız zaten büyüktü daha büyük olmuş.
Söyle aşkım. Ama bak, doktor dedi ki ödem var daha. Ödem var. Şiş bu hep öyle kalmayacak.
İşte o, o
Ödem gidecek, şişkinlik gidecek.
işte büyü yaptılar ya, büyü yaptılar ya ondan öde.
Tam otur. Güzel olmuşum. Mercedes'e biniyorum.
Heh.
Çok yakışıklı, zengin birisi geliyor.
Oh hadi inşallah. O, o da kızlar o da kim olduğunu ben biliyorum da söylemeyeceğim.
He, yemin ederim.
Eee Mercedes'e bindi.
Simsiyah Mercedes. Öyle güzel bir tane araba yakışıklı.
Hı.
Beni çok beğeniyordu ama.
Yakışıklı.
Ben de öyle güzel giymişim arabasına biniyorum.
Kızlar yakışıklı diyor. Lütfen bakın hoca yazmayın. Hoca değil. Hocanın da siyah Mercedes'i var ama hoca değil. Yakışıklı. Hoca çirkin. Değil mi Yazgül?
Ya hocayla asla işim olmaz. Hoca insanları kandırıyor.
Aa.
Ben onun aşkına inanmıyorum.
Vere. Vere. Büyük at. Vere.
Bu beni abla değil. Vita Estetik'e burada teşekkür ederim değil mi?
Evet.
Vita Estetik ne kadar güzel şeyler başlatıyor değil mi?
Yazgül bir şey diyeceğim. E, o Vita Estetik benim de şeyimi yapar mı totomu?
Helal olsun. He, ben sponsor olurum yapar.
Ay benim.
Ben göğsümü yaptığım zaman gel yaparız.
Tamam söz ben de yaptıracağım. Senin göğsün benim de totom.
Benimkine yap. Hani ben, benimki aynısından yap.
Evet aynı seninki gibi istiyorum.
Benimkinden yap.
Çünkü kıskanıyorum ben seni.
Daha güzel.
Bir ay ağzımdan kaçtı. Ee, şey çok beğeniyorum ben seni. Ee, lütfen e, şey yaptır. Aha. Kızlar işte yaz bak Yazgül böyle oldu kızlar. Bakın aynı Yazgül. Aynısı.
Evet aynen. Maşallah da çok zekisin ha.
Herhalde Yazgül.
Aynen öyle valla doğru söylüyor.
Aha Yazgül'ün son hali kızlar.
Arkasında göster.
Ne arkası gözüküyor ya. Dur göstereyim sana hemen arkasını.
Arkasında göster çok.
Bir dakika.
Aynısı valla.
Nicki Minaj Po. Po yazalım çıkar belki.
Bir şey olmaz bak göster. Shakira.
Shakira değil Nicki Minaj. Bak bak.
Aynı seninki.
Oo, süper. Değil mi?
Aynısı.
Evet.
Kızlar aynı. Bak dur. Bir, bir pozu daha var ama onu gösterirsem ban yeriz.
Evet. <laughs> Doğru.
Dur. Ay Yazgül. Kız aha bak. Vallahi. Bak. Kızlar cidden demin gördüm. Aha aynı böyle olmuş bak. Bel hiç yok. Popo böyle.
Evet evet.
Kalçalar da böyle.
Aynen gerçekten çok benziyor evet Eda.
Kız yalan mı Yazgül? Yazgül yalan mı?
Maşallah. Evet aynı yabancı kadınlara benzedim maşallah evet.
Vallahi aynı Nicki Minaj'a benzedin. Bir dakika dur.
Maşallah. Kıskananlar öyle yazıyor. O yorum yapanlar kıskanıyorlar ha.
Onlar zaten sana bir şey değil mi? Onlar bak burada kıskananlar var ya yüzde seksen bak yüzde seksen Eltin tarafından geliyor. Kocan tarafından geliyor. Bak.
Kıskanıyorlar kıskanıyorlar.
Evet. Kocan gönderiyor onları. Eski kocan var ya.
Kıskançlıkta yapıyorlar kıskanıyorlar.
Şimdi sana bir şey değil mi? Şimdi o adam var ya. Böyle ay
Bakacak.
ay telefon şey e, o adam var ya kafasını duvarlara vuruyor.
Ay yavaş yavaş.
Ben böyle karıyı nasıl kaçırdım diye.
Aynı ev, böyle şey Evo geldi Evo ağzı açık kaldı. Dedi ben böyle bir şey beklemiyordum ya.
Evo'nun mu? Bir şey, bir şey değil mi? Evo da şimdi seni kıskandı. Bak gör, <laughs> buraya yazıyor. Şimdi Evo da gidip yaptıracak.
Yok
E şimdi Evo da gidip kendini yaptıracak.
Eda.
yok.
Ne?
Kızıl kurt sen yürüyor diyorsun. Yazgül ne diyor? Al bakalım diyor. Demek ki Yazgül'ün de gönlü var.
Bak Yazgül'e, Yazgül'e yürüdüğünü
Çakal.
Yok yok.
duydum an seni atacağım.
Yazgül, Yazgül bizim kırmızı çizgimiz.
Sen zaten bütün kadınlar kırmızı çirkin burada.
Yazgül. Yazgül ben sana kadın derim Eda'ya demem. Sen benim canımsın. Ha?
Aha öyle mi oldu?
Ama evde çünkü evde beni,
Tabii. Bundan sonra böyle.
Kızlar atın vere, atın modlar atın vereminliği. Atın.
Yok modlar. Modlar benim ekibimdir.
evde beni kız kardeş. O da beni çok seviyor.
Yazgül nasılsın?
Ya da beni kız kardeş.
Evet.
İyiyim sağ ol.
Yazgül Eda da sana kıskanıyor.
Sen nasıl iyi misin?
Ben sana söyleyeyim. İyiyim canım, teşekkür ederim. Bu çakal sana kıskanıyor o yüzden Eda da sana kıskanıyor.
Biz kardeşiz. Eda beni, Eda beni çok seviyor.
Bak aynı böyle oldu bak.
Üf. Yazgül sen hakikaten böyle mi oldun?
Evet.
Evet.
Lan oğlum sen niye o zaman diyorsun ki Yazgül'e yürüme? Bırak ben koşayım.
Eda çok, ama Eda çok zeki ya.
E, yalan mı?
Maşallah. Eda çok zeki. Eda hemen çıkarttı. Eda o resimleri bana atsana WhatsApp'ta. O kadın resmini at.
Tamam atacağım dur. Or- Ben o resimleri düzenleyip de atacağım bekle.
Maşallah.
Arkadaşlar Vere ile Yazgül diyorsanız bir kalp atın.
O yüzden herkes çok kıskanıyor.
Sen de bir güzel şu destek olsaydın da şu görevi tamamlasaydın vere.
Gönlümü hangi prenses alır?
Arkadaşlar Vere kalp Yazgül yazın. Zaten vücudu bomba gibi etmişsin.
Bu güzeli niye saklıyor?
Maşallah değil maşallah.
Kızım maşallah diyoruz da şimdi biz kendi kendimize nazar ederiz.
Bir estetik.
Ne kimse?
Bir estetike teşekkürler.
Ben dedim ki Yazgül bir susun hele.
Deniz. Bu bana yürüyor.
Yazgül bir dur. Dedim Yazgül, Nemrut seni boşadı.
Niye dursun?
Bundan sonra benle sen olacağız.
Yok.
Çatada dedim ki var kalp Yazgül yazın.
Yok. Hayır.
Herkes yazıyor. Ne diyorsun kardeş?
Valla ben bıraktıktan sonra ama başlık parası ben o kadar masraf ettim, o kadar
Tamam ben sana başlık parasını veririm.
bir, bir iki yüz bin lira gönderdim.
Deniz seni öldürürüm Deniz. Sen ne diyorsun?
Tamamdır.
Deniz yok öyle
Bu iş tamam
Deniz.
bir şey.
mı?
Vermem. Ben Yazgül'ü kimseye vermem. Sana ya ben, Yazgül'ü değil, ben Eda'da bahsettim.
Yok ben Yazgül'ü diyorum.
Yok yok ben Eda'yı yok.
Aşkım.
Tamam. E, e.
Yok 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 yok.
Dava nerede?
Bak Hasan, Keke Hasan burada o da diyor var ile Yazgül'ün nikahına kıyarım.
Yok abi ben ya karısı ben Eda'yı zannettim. Yok kesinlikle Yazgül'ü on milyon dolar verse de kabul etmem.
Yok yok Deniz, Deniz var.
Müddet o zaman kapat yürü git.
Evet.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz kral. Kapattım. Müddet o.